Bakın arkadaşlar, yolda bir tane de garibime benzeyen bir tane sokak canıyla karşılaştım. Bakın kocaman köpek. Hani diyorlar ya benim çoluğumu çocuğumu ısırıyor diye. Bakın koca köpek insandan korkuyor. Gel gel al. Gel. Gel çocuğum. Gel. Al. Bak sana getiriyorum gel. Al korkma gel. Bak buraya bırakıyorum. Gel. Bak gördünüz mü? Hani gel. Bak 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 bak. Gel. Gel bebekler gel. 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 Al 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 al. Gel. Çocuklar bana hakkınızı helal edin, tamam mı? Bak sizin için yola çıktım. Ah, al benim bir tane. Heh, gel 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 gel. Bak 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 bak. Bak sizin için yola çıktım, hakkınızı helal edin. Gel. Gel çocuk. Ah, al bir tane. Heh, bol bol yiyin hadi. Afiyet olsun. Çocuğum sana niye yedirmiyor, bir tarafa dönüyor bir bu tarafa? Çocuk sen bir dönme. Gel buraya. Gel. Ah, elimi ısırma. Ah. Hayır. Şşş, çocuk. Bir o tarafa bir o tarafa dönme. Gel buraya. Gel buraya. Elleme, çocuk da yesin. Hah, alın size yetecek kadar var zaten. Afiyet olsun. Ay aşkım benim. Hayır. Hayır, kavga yok. Kavga ederseniz alırım önünüze. Kavga yok. Sizin yaptığınızı kötü insanlar yapar. Siz kötü can olmayın. Hayır. Kavga yok. Gel çocuk. Gel. Dur ben sana vereceğim. Dur. Arkadaşlar merhaba. on yedi Aralık iki bin yirmi iki tarihi üçüncü besleme noktamız. Bakın burada bir tane uyuz yavru buldum. Gel. Gel çocuğum korkma gel. Gel bir tane. Bak mama getirdim size. Gel. Gel bak sana mama getirdim gel. Size zulmedenler kahrolsun. Ettirmem size zulüm. Gel. Gel. Sana mama getirdim çocuğum. Senin neyin var? Gel. Gel bir bakayım, kaçma. Kaçma. Kaçma gel. Gel ben seni sevenlerdenim gel. Gel ben seni sevenlerdenim gel. Gel bana. Bir tane bir gel. Gel al. Al sana mama vereceğim gel. Kuzum. Ben sana hap vereceğim kızım. Gel. Sana ne oldu? Gel. Bak bak bak. Al al al. Şş, gel buraya gel. Gel aşkım. Gel ben sana mama vereceğim bir tanem. Korkma korkma. Haklısınız insandan korkmakta da. Ben onlardan değilim. Gel. Gel. Gel bir tanem, sen çok hastasın gel. Gel tedavi edeceğim seni gel. Kurban olurum bu bakışlarına. Gel. Bak ben sana mama getirdim. Bak oradaki geldi. Afiyet olsun. Gel koçum. Bak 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 bak. İnsanlığın en büyük ayıbı. Görüyor musunuz? Bu köpek diye dışladığınız, daşladığınız, kafasına vurduğunuz canlar bizden korkuyor. Tamam gel aşkım gel. Ben senden korkmam gel. Isırabilirsin gel beni. İnsan ısırmasın da sen ısır gel. Gel kurban oldum ben. Ben de seni seviyorum gel. Tamam mama getirdim sana gel. Gel benim aşkım. Gel. Gel bir tanem.